Merhabalar, bugün sizlerle iki bin yirmi üç yılında alınabilecek en iyi dokuz Android T V inceleyeceğiz. Bu videoda her bir T V'nin özelliklerini, fiyatını ve diğer önemli ayrıntılarını detaylı olarak inceleyeceğiz. Böylece ihtiyaçlarınıza ve bütçenize en uygun T V seçebilirsiniz. Birinci sırada L G C iki OLED T V var. L G C iki OLED T V iki bin yirmi ikinin en iyi OLED T V'lerinden biridir. OLED paneli inanılmaz görüntü kalitesi ve derin siyahları ile bilinir. C iki ayrıca yüksek yenileme hızı ve düşük gecikme süresiyle oyun oynamak için de idealdir. Teknik özelliklerine baktığımızda ise ekran boyut seçeneklerinde kırk sekiz, elli beş, altmış beş, yetmiş yedi, seksen üç ve doksan yedi inçlik modeller bulunmaktadır. Çözünürlüğü ise dört K Ultra H D'dir. Ekran teknolojisi OLED, yenileme hızı yüz yirmi hertz, gecikme süresi bir milisaaniye, işlemcisi A iki dokuz Gen beş A I prosesör dört K, bağlantı seçenekleri H D M I iki bir, U S B üç iki, Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta iki. Fiyatı ise bin beş yüz dolarla altı bin dolar arasında değişmektedir. İkinci sırada Samsung Q N doksan B Neo Q L E D T V var. iki bin yirmi ikinin en iyi Neo Q L E D T V'lerinden biridir. Nano Quantum Dot teknolojisi inanılmaz renk doğruluğu ve parlaklığı ile bilinir. Q N doksan B ayrıca yenileme, yüksek yenileme hızı ve düşük gecikme süresiyle oyun oynamak için de idealdir. Teknik özelliklere baktığımızda ise ekran boyutu elli beş, altmış beş, yetmiş beş ve seksen beş inçlik modellere sahiptir. Çözünürlüğü ise dört K Ultra H D, ekran teknolojisi Neo Q L E D, yenileme hızı yüz yirmi hertz, gecikme süresi bir milisaaniye, işlemcisi Neo Quantum sekiz K prosesör, bağlantı seçenekleri H D M I iki bir, U S B üç iki, Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta iki seçenekleri vardır. Fiyatı ise iki bin beş yüz ile beş bin dolar arasında değişmektedir. Üçüncü sırada Sony A doksan beş K Q D OLED T V var. iki bin yirmi ikinin en iyi Q D OLED T V'lerinden biridir. Q D OLED panel inanılmaz görüntü kalitesi ve parlaklık ile bilinir. A doksan beş K ayrıca yüksek yenileme hızı ve düşük gecikme süresiyle oyun oynamak için idealdir. Teknik özelliklere baktığımızda ise ekran boyutu elli beş ile altmış beş inç seçenekleri bulunmaktadır. Çözünürlük dört K Ultra H D, ekran teknolojisi Q D OLED, yenileme hızı yüz yirmi hertz, gecikme süresi sıfır nokta iki milisaaniye, işlemcisi X R Cognitive Processor X R. Bağlantı seçenekleri H D M I iki bir, U S B üç iki, Wi-Fi altı, Bluetooth beş iki seçenekleri bulunmaktadır. Fiyatı üç bin beş yüz ve beş bin dolar arasında değişmektedir. Dördüncü sırada Panasonic J Z iki bin OLED T V var. Panasonic J Z iki bin OLED T V'ni T V iki bin yirmi ikinin en iyi OLED T V'lerinden biridir. OLED panel inanılmaz görüntü kalitesi ve derin siyahlıkları ile bilinir. Teknik özelliklere baktığımızda ise ekran boyutu elli beş, altmış beş, yetmiş yedi ve seksen üç inçlik modeller bulunmaktadır. Çözünürlüğü ise dört K Ultra H D'dir.
Ekran teknolojisi OLED, yenileme hızı yüz yirmi hertz, gecikme süresi sıfır nokta bir milisaaniye, işlemcisi H C X Pro A I, bağlantı seçenekleri H D M I iki bir, U S B üç iki, Wi-Fi altı ve Bluetooth beş ikidir. Fiyatı dört bin ile altı bin dolar arasında değişmektedir. beşinci sırada Hisense U dokuz G Mini L E D T V var. Hisense U dokuz G Mini L E D T V iki bin yirmi ikinin en iyi mini L E D T V'lerinden biridir. Mini L E D teknolojisi inanılmaz parlaklık ve kontrast oranı ile bilinir. Teknik özelliklere baktığımızda ise ekran boyutu elli beş, altmış beş, yetmiş beş ve seksen beş inçlik modellere sahiptir. Çözünürlüğü dört K Ultra H D'dir. Ekran teknolojisi mini L E D'dir. Yenileme hızı yüz yirmi hertz'dir. Gecikme süresi bir milisaaniye. İşlemcisi U dokuz A I Processor dokuz. Bağlantı seçenekleri iki nokta H D M I iki nokta bir, U S B üç iki, Wi-Fi altı, Bluetooth beş iki. Fiyatı ise iki bin ile dört bin dolar arasında değişmektedir. altıncı sırada T C L altı Series Mini L E D T V var. iki bin yirmi ikinin en iyi fiyatlı mini L E D T V'lerinden biridir. Mini L E D teknolojisi inanılmaz parlaklık ve kontrast oranı ile bilinir. Teknik özelliklere baktığımızda ise ekran boyutu elli beş, altmış beş, yetmiş beş inçlik modellere sahiptir. Çözünürlüğü dört K Ultra H D, ekran teknolojisi mini L E D, yenileme hızı yüz yirmi hertz, gecikme süresi bir milisaaniye, işlemcisi Quantum Dot Mini L E D, bağlantı seçenekleri H D M I iki bir, U S B üç iki, Wi-Fi altı, Bluetooth beş iki seçenekleri bulunmaktadır. Fiyatı ise bin ile iki bin beş yüz dolar arasında değişmektedir. yedinci sırada Vizio P Series Quantum X Mini L E D T V bulunmaktadır. iki bin yirmi ikinin en iyi mini L E D T V'lerinden biridir. Teknik özelliklere baktığımızda ise ekran boyutu elli beş, altmış beş, yetmiş beş ve seksen beş inçlik modeller sahiptir. Çözünürlük dört K Ultra H D, ekran teknolojisi mini L E D, yenileme hızı yüz yirmi hertz, gecikme süresi bir milisaaniye, işlemcisi Quantum Processor X, bağlantı seçenekleri H D M I iki bir, U S B üç iki, Wi-Fi altı, Bluetooth beş iki seçenekleri bulunmaktadır. Fiyat iki bin beş yüz ile beş bin dolar arasında değişmektedir. sekizinci sırada Hisense U sekiz G Quantum Dot T V var. iki bin yirmi ikinin en iyi fiyatlı Quantum Dot T V'lerinden biridir. Quantum Dot teknolojisi inanılmaz renk doğruluğu ve parlaklığı ile bilinir. U sekiz G ayrıca yüksek yenileme hızı ve düşük gecikme süresiyle oyun oynamak için idealdir. Teknik özelliklere baktığımızda ise ekran boyutu elli beş, altmış beş, yetmiş beş ve seksen beş inç oranlarına sahiptir. Çözünürlük dört K Ultra H D, ekran teknolojisi Quantum Dot, yenileme hızı yüz yirmi hertz, gecikme süresi bir milisaaniye, işlemcisi U sekiz A I Processor sekiz, bağlantı seçenekleri H D M I iki bir, U S B üç iki, Wi-Fi altı, Bluetooth beş iki seçenekleri bulunmaktadır. Fiyatı ise bin ile iki bin beş yüz dolar arasında değişmektedir. dokuzuncu sırada T C L altı Series Q L E D T V var. iki bin yirmi ikide en iyi Q L E D T V'lerinden biridir. Q L E D teknolojisi inanılmaz renk doğruluğu ve parlaklığı ile bilinir. Teknik özelliklere baktığımızda ise ekran boyutu elli beş, altmış beş ve yetmiş beş inç seçenekleri bulunmaktadır. Çözünürlüğü dört K Ultra H D, ekran teknolojisi Q L E D, yenileme hızı yüz yirmi hertz, gecikme süresi bir milisaaniye, işlemcisi Quantum Dot Q L E D, bağlantı seçenekleri H D M I iki bir, U S B üç iki, Wi-Fi altı ve Bluetooth beş iki seçenekleri bulunmaktadır. Fiyatı ise bin ile iki bin beş yüz dolar arasında değişmektedir.
Sonuç olarak bu videoda iki bin yirmi üç yılında alınabilecek en iyi on Android T V inceledik. Bu notlara dikkat ederek ihtiyaçlarınıza ve bütçenize en uygun Android T V seçebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.